Merhaba hanımlar, Gönülün İğneoyası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle hanımlar gerçekten çok güzel kalpli bir model çalışacağız. Bu modeli kendimce ben uyarladım, hatta tasarladım bile diyebilirim yani. Ama çok güzel bir model ortaya çıktı hanımlar. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Modelime geçmeden önce abone ol butonunu tıklayarak kanalıma abone olmayı unutmayalım lütfen. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Ve yandaki zil işaretini tıklarsanız çekmiş olduğum bu videolardan hemen haberiniz olur hanımlar. Ve ayrıca beğeni ve yorumlarınızı da özellikle ve özellikle bekliyorum. Ve iplerimize geçiyorum. 521 kırmızım var, 246 yeşilim var, 3009 sarım var ve 1848 kına yeşilim var hanımlar. Çok güzel bir ton bu ton. Evet, şimdi iplerimiz de bu şekilde. Hemen başlayalım. Kına yeşilimizle başlayacağız hanımlar. Alt zeminimiz kına yeşilimizle. Evet. Şimdi buraya bir tane pırpır yapıyorum. Evet. Bir tane pırpır yaptıktan sonra 5 tane zürafa yapacağız hanımlar. Sıralı bir model hanımlar bu model. Hem yapımı kolay hem de çok güzel gösterişli bir model ortaya çıktı. Sizin de beğeneceğinizi tahmin ediyorum. Gerçekten ben çok beğendim. Şimdi 5 tane zürafamızı yaptık ve bu yapmış olduğumuz pırpırımıza ipimizi sabitliyoruz ve bu pırpırımızın içine bir tane minik pırpır yapıyoruz. Ve yuvamıza ipimizi indiriyoruz.
Evet. Şimdi hanımlar 3 tane bu şekilde pırpırlarımızı yaptıktan sonra buraya bir tane sinek kanadı yapıyoruz. Buraya kalbimizi yapacağız. Ve bunun içine geçiş yapıyorum. Minik bir pırpır yapıyorum. Ve yuvamıza iniyorum. Evet. Ve şimdi tekrar buraya bir tane pırpır yapıyoruz büyükçe. Evet. Ve yine 5 tane zürafamızı yapıyoruz. Ve şu yaptığımız pırpıra ipimizi sabitliyoruz. Buraya küçük bir pırpır yapıyoruz. Ve yuvamıza iniyorum. Evet hanımlar. Bu şekilde devam ediyor alt zeminimiz. Tekrar aynı yere battığımız bu yuvaya bir tane pırpır yapıyoruz. Büyük pırpır. Ve yine 5 tane zürafa yapıyoruz.
Ve yaptığımız o büyük pırpıra sabitliyorum ve minik bir pırpır yapıyorum. Evet. Bir tane daha yapalım. 5 tane zürafamızı yaptık. Evet. Pırpırımıza sabitledik. Ve minik bir pırpır yapıyoruz buraya. Ve yuvamıza ipimizi indiriyorum. Evet hanımlar, bu şekilde devam ediyor. Şimdi ben buradan ipimi kesiyorum ve kırmızı ipimizi alıyoruz. Ve şu yaptığımız ortadaki sinek kanadı olan yere, üst kısmındaki pırpıra ipimi sabitliyorum. Buraya iki tane zürafa yapıyorum.
İpimi biraz büyük kesmişim hanımlar, o yüzden dolaşıp duruyor. Başa aldım ipimi. İki baştan arttırma yaparak sayımızı 3'e çıkarıyoruz burada. Kalbimizi yapıyoruz hanımlar şu an. Beni Instagram adresimden de takip ederseniz çok memnun olurum hanımlar. Burada çekmiş olduğum videoların reelslerini Instagram sayfamda paylaşıyorum. Gönülün alt tire iğneoyası. Bu ve bundan başka daha çok daha farklı modeller var orada. Bakmak isterseniz beni de oradan takip edebilirsiniz. Yine iki baştan arttırma yaparak sayımızı 4'e çıkarıyoruz bu sırada. 4 oldu ve son sıramızdayız hanımlar. Sayımız 5 oluncaya kadar bu şekilde iki baştan arttırma yapıyoruz. Evet hanımlar, 5 tane yaptık. Şimdi ipimi başa alıyorum. Ve yandaki zürafaya geçiyorum.
Diğerine geçiyorum. İki tane zürafa yaptık buraya. Arttırma yok artık. Burada tekrar başa eksilterek burayı sıfırlayacağız. Evet. Şimdi şuradaki o ikinci yaptığımız zürafaya battığımız zürafanın içine batıyoruz. Tek düğümle ipimizi düz bir şekilde indiriyoruz hanımlar. Ve yandaki zürafaya geçiyorum. Buraya bir zürafa yapıyoruz. Ve son zürafamıza geçiyoruz. Buraya iki tane zürafa yapmış olduk. Şimdi şu ikinci zürafamıza ipimi alıyorum. Eksilterek burayı sıfırlıyoruz. Evet. Ve buradan ipimizi kesiyoruz hanımlar. Ve etrafına şimdi kontur geçeceğiz. Şu yeşil ipimizin olduğu yere, şu yuvamıza, yeşil ipimizle yaptığımız o yuvamıza düğümümüzü atıyorum. Ve her bir zürafaya batarak etrafına kontur geçiyoruz hanımlar. Yapımı kolay hanımlar. Yani zor bir yeri yok. Ve çok da güzel duruyor. Özellikle bu renklerin uyumu çok güzel oldu. Ütüye de gelen bir model. Kalıp gibi durur ütülediğiniz zaman. Bence deneyin derim. Şu son zürafamıza bir kere daha batıyoruz hanımlar. İki kere batıyoruz son zürafaya.
Ve şu ortadaki alttaki şuraya iniyoruz. Şimdi yandakine geçiyorum. Şuraya. Buraya şu son zürafamıza yine bir kere daha batıyoruz. Şu ipi de içine alarak o ipimizi orada kaybediyoruz hanımlar. Ve son şu yine yeşil pırpırımızın olduğu yere ipimizi indiriyorum. Evet. Kalbimiz hazır hanımlar. Bu şekilde. Şimdi ipimizi buradan keselim. Sarı ipimizi alalım şimdi. Şu yandaki yapmış olduğumuz bu pırpıra ipimi sabitliyorum. Buraya iki tane zürafa yapıyoruz. Ve şu sondaki pırpırımıza geçiş yapıyorum.
Ve buraya da aynı şekilde iki tane zürafa yapıyorum. İplerimizi buradan keselim. Şimdi yeşil ipimizi alalım. Ve şu ortadaki pırpırımıza 3 tane zürafa yapacağız. Başa alıyorum. Burayı eksiltiyoruz hanımlar, sıfırlayacağız. Evet hanımlar, ben şu kısımları da tamamladım. Gördüğünüz gibi hanımlar çok güzel oldu. Özellikle bu renkler çok yakıştı hanımlar. Eğer siz de denerseniz bence bu renklerle deneyin. Çok harika oldu bence. Bir de hanımlar bir püf noktası vereyim unutmadan. En başta başlarken buraya bir pırpır yapın. Büyük pırpırlar, şu alt kısma pırpır yapıyorduk ya hanımlar şuradan eklerken. Aynısından buraya başlarken en başta bu pırpırı yapın. Daha sonra hanımlar bitirip geldiğinizde buraya ekleyeceksiniz çünkü. O yüzden o pırpırı yapmayı en başta unutmayalım. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi modelim çok şık, çok güzel, düpdüz, ütüye gelir, gösterişli. Yani her şey mevcut.
Harika oldu hanımlar. Gerçekten ben çok beğendim. Çok çok hoşuma gitti hanımlar benim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Lütfen yorumlarınızla ve beğenilerinizle bana fikirlerinizi iletin. Bugünlük benden bu kadar. Abone ol butonu tıklayarak kanalıma abone olmayı unutmayalım lütfen. Abone olmak ücretsizdir. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Evet hanımlar, bugünlük benden bu kadar. Bir başka videoyla görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.